Ve 7. Ayet-i Kerime. Bismillahirrahmanirrahim. Vel hamisetu enne lanetallahi aleyhi in kâne minel kâzibîn. Ve el hamisetu ve beşinci enne olduğu laneti Allah'ı, Allah'ın laneti aleyhi onun üzerine in eğer kâne oldu minel kâzibin yalan söyleyenlerden. Ve yeminin beşincisi eğer yalan söyleyenlerden ise Allah'ın lanetinin kendi üzerine olmasıdır. Dört defa yemin yetmiyor. Dört defa yemin ediyor kişi, dört tane şahit yerine sadece kendisi var. Başka şahit yok. Ve dört defa yemin ediyor kişi. Allah'ı şahit göstererek yemin ediyor. <clears throat> Bu yemininde yemin etmesi söz konusu kişinin. Kişi eşinin zina ettiğini tespit etmiş, görmüş, şahidi yok. Ne lazımdı? Dört şahit lazımdı. Dört şahidin her biri için bu kişi yemin ediyor. Allah'ın adını kullanarak Allah adına yemin ediyor. Yemin ederim ki diyor, bu zina fiilini işlemiştir. Allah adına ben şahidim. Bu yemini dört defa tekrar ediyor ve <clears throat> bu kişi bunu söylemekle kalmıyor. Yemin ederim ki bu zina fiilini o kişi işledi demek yetmiyor. Kendisinin her seferinde doğru söyleyenlerden olduğuna da şahitlik ediyor. O suçu işlemiştir. Muhakkak ki ben Allah adına yemin ederim ki ben hiç şüphesiz muhakkak ki ben <clears throat> doğru söyleyenlerdenim, sadıklardanım diyor kişi. 4 defa yemin. Ama beşincisi, bir beşinci yemin daha var. Böyle söyleyen kişi doğruyu da söylemiş olabilir, yalan da söylemiş olabilir. İkisi de mümkündür. Ama beşinci yemin konuyu bitiriyor. Çünkü beşinci yeminde diyor ki kişi, eğer ben yalan söyleyenlerden isem, 4 defa doğru söylediğime dair yemin eden ben yalan söyleyenlerden isem, o zaman Allah'ın laneti benim üzerime olsun diyor kişi. Allah'ın laneti kişinin üzerine olduğu zaman kişinin günahlarının misliyle cezalandırılması söz konusu olur. Öyleyse başkasına suç isnat etmek Allah'ın katında o kadar kolay bir iş değil. Yemin giriyor devreye ve beşinci yemin son derece önemli. Eğer ben yalan söyleyenlerden isem o zaman Allah'ın laneti benim üzerime olsun diyor. Biliyorsunuz bir de Kur'an-ı Kerim üzerine Kur'an'a el basarak yemin etmek söz konusu. O yeminde iki taraf bir araya geliyor. İkisi de Kur'an'ların üzerine el basıyorlar ve diyorlar ki Allah'ın laneti yalan söyleyenin üzerine olsun. Sevgili kardeşlerim, son derece önemli bir yemindir. Biz bu yemini birkaç defa yapmak mecburiyetinde kaldık. Allah'ın bize yazdırdığı kitaba inanmayan insanlar oldu. Onlarla karşılıklı Kur'an-ı Kerim'in üzerine elimizi bastık ve dedik ki iki taraftan birisi yalan söylüyor.
Allah'ın laneti yalan söyleyenin üzerine olsun. Ve ne yazık ki lanet onların üzerine oldu. Birer birer öldüler. Hiç sebep yokken, hastalık yokken o insanlar birer birer öldüler. Sevgili kardeşlerim, Kur'an'la şaka olmaz. Allah Teala o kitabı hak ile indirmiştir. Kur'an haktır, hakkı söyler. Allah Teala'nın <clears throat> kitabı da Kur'an'ı Allah katında en kıymetli kitaptır. Çünkü kainatta hiçbir harfi değişmemiş olan tek nebilere indirilmiş olan kitapların teki odur. Ötekilerde ne yazık ki hep değişiklikler olmuş. Mesela İncil dediğimiz zaman bakıyoruz. Matta, Lukas, Markos ve Yuhanna olmak üzere 4 tane ayrı kişi tarafından yazılan İncil var. Ama Kur'an-ı Kerim 14 asırdan beri bir tek nüsha olarak dizayn edilir. Hiçbirinin diğerlerinden bir farklılığı mevcut değildir. Burada da 5. yemin, eğer yalan söyleyenlerden ise Allah'ın lanetinin kendi üzerine olmasıdır. Sevgili kardeşlerim, eğer doğru söylemiyorsanız sakın Kur'an'ın üzerine el basarak yemin etmeyin. Cezası çok ağır olarak belirtilir. Bunu hepiniz bilmelisiniz.